Merhaba sevgili arkadaşlar. Küresel Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün mutfakta harika bir tarif yapacağız. Ben çok heyecanlıyım, çünkü bu tarif gerçekten nefis. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle malzemelerimiz. 4 adet patlıcan, yeşil biber, çeri domates, köfte için 400 gram kıyma, 1 adet soğan, 2 diş sarımsak, 1 adet yumurta, 3 yemek kaşığı ekmek içi, 1 tutam maydanoz, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kimyon. Sosu için 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığı tuz, 2 su bardağı sıcak su. Malzemelerimiz hazır ise haydi şimdi başlayalım. Köftesi için uygun bir yoğurma kabına kıyma, rendelenmiş soğan ve sarımsağı alalım. Üzerine yumurta, ekmek içi, ince kıyılmış maydanoz, tuz, karabiber, pul biber ve kimyon ekleyerek yoğuralım. Malzemeler birbiriyle güzelce özleştikten sonra ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak elimizde yuvarlayalım ve üzerine bastırarak şekil verelim. Şekil verilen köftelerin üzerini streçleyerek bir kenarda bekletelim. Patlıcanları çizgili soyarak şerit şeklinde uzun uzun keselim ve tuzlu suda 15-20 dakika bekletelim. Daha sonra yıkayıp kurulayalım ve tavaya alıp kızdırdığımız sıvı yağda kızartalım. Kızaran patlıcanları havlu kağıt serili tabağa alalım. Aynı yağda köfteleri de hafif kızartalım. Kızartma işlemi bittikten sonra 2 adet patlıcan alarak artı şeklinde koyalım ve ortasına 2 adet köfte yerleştirelim. Köfteler iri ise bir adet de olabilir. Patlıcanın uçlarını köftenin üzerinde birleştirerek bohça gibi yapalım. Üzerine biber ve dilimlenmiş ya da çeri domatesten koyarak kürdan ile açılmayacak şekilde tutturalım. Tüm patlıcanları aynı şekilde yaparak fırın tepsisine dizelim. Ayrı bir kaba salça, tuz ve suyu alarak karıştıralım. Sosumuzu yemeğin üzerine gezdirelim. Hazırladığımız yemeğimizi önceden ısıtılmış 180 derece fırında domateslerin üzeri kızarana kadar yaklaşık 35 dakika pişirelim. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Tarifimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olup beğenmeyi ve videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.